Belki de biliyorsunuzdur Bağcılar olayını. Bu durumun şu anki haline, cani annesinin kafasını kesip balkondan aşağıya attı. Ali Sayan isimli bir genç, 23 yıla varan hapis kararı istenmiş. Keşke ölene kadar kalsa. Cinayeti işledikten sonra evi ateşe vermeye çalışmış. Keşke içinde ölseymiş. Ama itfaiye ekipleri tarafından söndürülmüş. Söylüyorum arkadaşlar, uyuşturucu, alkol ve benzeri şeyleri içmeyin, içtirmeyin. Annesi aslında 9 ay karnında bir katil taşımış. İnşallah katil hiç hapisten çıkmaz. Evet, şimdi görüntülere geçelim. Görüntüler.
Nasıl ki? Kadını kesmiş ya. Ana kadını kesmiş, kafasını kesmiş kadının ya. Ana. Çıkın çıkın. Ya. Gördüm gördüm gördüm. Gördüm mama yetişse o. Örtü örtü anne örtü.
Ne örttü?
Kadının başını örtü anne yetişse o.
Kadının başı nerede?
Bu kadardı. Like atan herkesin inşallah istediği her şey olur. İyi günler.